Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Türk Sanat Müziği sanatçısı 103 yaşındaki Mustafa Sağyaşar'dan kötü haber. Usta sanatçı Mustafa Sağyaşar hastaneye kaldırıldı. Haberi usta sanatçıya ziyarete giden usta sanatçı Doğan Tanyer'den öğrendik. Doğan Tanyer Instagram hesabından çok değerli Türk sanat müziği ustalarından kıymetli hocam Sayın Mustafa Sağyaşar'ı ziyaretimden hem değerli Mustafa hocamı hem de sevgili meslektaşım kızı Ayşe Sağyaşar'ı ziyaret etmenin huzur ve mutluluğunu yaşadım. Hasta ziyareti, moral motivasyon çok önemli. En kısa zamanda sevgili ustamın tüm sağlığıyla aramızda olması dileklerimle Sağyaşar ailesine geçmiş olsun. Allah'tan şifalar ve kolaylıklar diliyorum mesajını paylaştı. Biz de usta sanatçı Mustafa Sağyaşar'a acil şifalar diliyoruz.